Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Pet Parade oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Aa, kimse yok. Tek ben mi oynayacağım? Yes. Tek ben mi oynayacağım yani? Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar şu dansı hazırda tutalım. Bu benim biricik dans. En sevdiğim dans bu. Ay, tövbe tövbe, ne oldu? Heh. Oyun başladı. Kaç tane görüyorsun? Başlayalım. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 4, 35, Evet. Ben de 39 ama. Arkadaşlar bu kadar çekebileceğim. Üzgünüm. Herkese görüşmek üzere. Bye.